Dünyadan, dünya malından uzaklaşmak lazım diyoruz. Peki Müslümanın dünyadan zevk almaya, zevk içinde olmaya hakkı yok mudur? Ve Kur'an-ı Kerim dünyada nasibini unutma buyuruyor. Yani dünyadan tamamen ele tek çek, ruhbanca bir hayat yaşa, mağaralarda yaşa, evlenme, çocuk çocuk sahibi olma, mal kazanma demiyor. Asıl olan ahirettir diyor. Ama dünyadan nasibini unutma diyor. Yani o kadar. Dünya perest olmamız istenilmiyor. Ama ruhbanlık da reddedilmiştir. Hayattan uzaklaşarak takva sahibi olmak reddedilmiştir. Hayatın içinde kalarak takva sahibi olmak mümkündür. İslam'ın görüşü bu. Dünya nimetlerinden istifade eder Müslüman. O da yemek yer, o da uyur, o da evlenir, o da mal kazanır. Ama dünya perest olmadan bunları koyması gereken yere koyarak, hiçbir zaman kalbinde bunlara çok fazla bir yer vermemek şartıyla zevk alamaz mı? Alır. Yani peygamberler de evlenmiş, onlar da yemek yemiş, onlar da uyumuş. Yani dünyanın zevklerinden onlar da istifade etmiş. Ancak dünyaya dalmamış. Çok böyle zevk peşinde koşmamış. Denk gelirse istifade etmiş, denk gelmezse de önemsememiş yani. Hatta var olanları da dağıtmış, kendisine fazla bir şey bırakmamış. Kendisi hasırın üzerinde yatmış, aç kalmış, susuz kalmış ama dağıtmış. Yani bu tarz bir bakış var yani İslam'da. Dünya nimetlerinden zevk alamaz mıyız? Bir gün bana birisi dedi ki, bundan aşağı yukarı 20 sene kadar önce. O zaman daha talebeydi okulda arkadaş. Dedi ki, hocam dedi, ben dedi böyle lüks giyinmeyi, böyle lüks arabaya, böyle güzel kaliteli arabalara binmeyi, güzel evde oturmayı, güzel elbiseler giymeyi falan filan şunları şunları seviyorum. Bu caiz değil mi dedi. Haram mıdır dedi.
Dedim caizdir de bize yakışmaz. Yani ben sana diyemem ki şu araba caiz, şu araba caiz değil. Yani böyle bir sınır koyamam. Arabanın fiyatı şu kadar olunca caiz, şu kadar olunca caiz olmaz falan, böyle bir sınır koyamayız. Elbisenin kumaşı şu kadar fiyatı olursa caiz, bu kadar olursa caiz değil diye böyle bir sınır koyamayız. Yalnız şu var ki Müslüman toplumun orta halli insanları gibi yaşamalı. Bu zamana göre değişir. 1000 sene evvel başkaydı, bugün başka. Bugün en adi gömlek bile 1000 sene evvel yoktu. 100 sene evvel gene yoktu. Bugünün en adi malı evvelden padişahta bile yoktu. Her döneme göre o dönemin orta halli insanları gibi yaşamalı Müslümanlar. Zengin bile olsa zengince bir hayat sürmemeli. Müslüman zengin olur mu? Olur. Helal yolla oluyorsa, Allah veriyorsa verir yani. Zengin olabilir ama zengince bir hayat sürmemeli. Dünyadaki fakirleri düşünmeli, davayı düşünmeli ve kendini düşünmeli. Lüks bir hayat insanın imanını götürür. Lüks imanı kemirir. İnsanın iradesini zayıflatır. Kişiliğini geliştirmez. Zor günün insanı olamaz. Narin insan olur. Erkek adam olamaz. Lüks yaşayan bir adam erkek adam olamaz. Narin adam olur. Zor işlere gelemez. Zor bir günde kaçar. İnsanın lüks yaşaması veya çocuklarına lüks bir hayat sunması kendine ve ailesine en büyük kötülüktür. Birçok anne baba çocuklarına güzel odalar, özel yataklar, dolaplar, hep böyle sıfır eşyalar, bilgisayar, televizyonlar falan. Bununla çocuğuna karşı görevini yaptığını, iyi bir anne baba olduğunu zannediyor. Bu sadece bir zandan ibarettir. İyi bir anne baba ne kendisini ne de çocuklarını lükse alıştırmaz. Çocuk bazen kuru ekmek yemeli, zeytin yemeli, ekmek zeytin yemeli. Sofrada her gün böyle her çeşit görmemeli. Bolluk görmemeli. Bolluk çocuğa zarar verir.
Bir gün o bolluğu bulamazsa, öyle günler gelirse, hayatta her şey var. Hayat toz pembe değil öyle, cennet değil bu, bura dünya. Her şey her zaman olmaz. Bir gün olmayıverse o çocuk dayanamaz. Çünkü hep öyle alıştırmışsın onu. Hiç yokluk görmemiş, hiç kuru ekmek yememiş, hiç böyle kuru pilav yememiş, ekmek soğan hiç yememiş, hiç oruç tutmamış mesela hatta büyüdüğünde. Böyleleri bunlar dayanamazlar. En küçük bir zorlukta bunlar bunalımlara girerler. Doktorluk olurlar bunlar. Bu anne babanın çocuğuna en büyük kötülüğüdür. Çocuğunu lüks okullara gönderiyor. Bundan daha büyük kötülük olamaz. Benim bir akrabam vardı. Çocuk idi o zamanlar. Şimdi askerliğini yaptı, büyüdü de. Babası bunu özel okula göndermişti. Sonra geri aldı. Neden? Ya çocuk şımarmış. Hep evde yemek yemez, hep kebap yiyecek. Hep dışarıda. Normal gömlek giymez, illa vakko giyecek. Beymen'den giyinecek. Marka giyecek. Ayakkabısına varana kadar. Bir elmayı yemelerini bir görseniz keşke. Elmanın yarısını atıyorlar. 3-4 defa ısırıyor, gerisini atıyor. Şimdi bu görgüsüzlüktür aslında. Şımarıklıktır aslında. Yani onlar sanıyor ki elmayı tam yersek görgüsüz zannederler. Halbuki öyle atmak görgüsüzlüktür. Görgülü insanın böyle kendini ispat etmeye ihtiyacı yoktur. Elmayı sapına kadar yer ve bu görgüsüzlük değildir. Bu israf etmemektir. Çocuğunu öyle bir alıştırmış ki sonra eller çocuktan usandılar, yıldılar. İllallah etmişlerdi elinden. Lüks merakından, marka merakından illallah ettiler. Ne olacağı bu şimdi, suçlu çocuk mu, baba mı? Kendini suçlaması lazım baba aslında. O çocuk ne bilecek?
Yani dünyadan zevk almaya hakkımız yok mu? Var da ölçüyü kaçırma. Normal. Her şeyin en iyisinden isteme. Fakirleri de düşün. Her şeyin en iyisi, en lüksü insana zarar verir. Zayıf bir insan olur. İradesi zayıf olur. Zor günlere dayanamaz. Dayanıksız bir insan olur.